Neresi bizim için düşük faiz?
Yani şimdi şöyle, şimdi bir sizin aldığınız kararlar var. Merkez Bankası'nın örneğin alacağı bir karar var. Bir de piyasanın...
Hocam hemen hemen gelişmeyi bildireyim. Beklentiye paralel yine bir 100 baz puanlık indirim geldi Merkez Bankası'ndan. Az sonra sizinle de izleyicilerimizle de yavaş yavaş o açıklamanın detaylarını paylaşacağım. Biz de canlı olarak sizlerle aynı anda görüyoruz. %15'ten böylece %14'e düşürülmüş oluyor. Açıklamadan hemen detayları paylaşayım. Gelen kısmını parça parça aktaracağım. Yüksek küresel enflasyonun enflasyon beklentileri ve uluslararası finansal piyasalar üzerindeki etkileri yakından izleniyor diyor. Hakeza tüm dünyada bir yüksek enflasyon masada duruyor. Gelişmiş ülke merkez bankalarının artan maliyetlerinden bahsediyor. Enerji fiyatları, arz talep uyumsuzluğu, oradaki yükselişin beklenenden uzun sürebileceğini vurgulamış. Hem o 100 baz puanlık indirim, evet şaşırtıcı değil ama yorumunuzu isteyeceğim. Hem de biz önce Fed'de, şimdi de bizim Merkez Bankamızda aslında enflasyonun geçiciliğinden sanki biraz vazgeçildiğini mi anlamalıyız, daha uzun sürebilir derken?
Yani enflasyon geçici olmayacak. Biz bunu uzun zamandan beri konuşuyorduk ama son dönemlerde gelen veriler bunu teyit etti büyük ölçüde. Enflasyon geçici olmayacak.